Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Amazon uygulaması nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Amazon uygulamasının kullanımı oldukça basit ve kolaydır. Öncelikle Amazon uygulamasını herhangi bir işte App Store, Google Play Store gibi uygulama marketinden indiriyorsunuz. Uygulama marketinden indirdikten sonra kullanıcı girişi yapın. Amazon nokta com nokta tr'de ister yazı ister barkodlu arama yapabilirsiniz. Ürünlerinizi sepete ekleyebilir. Sepet ekledikten sonra sepetinize gidip burada ödemesini gerçekleştirebilirsiniz. Ee, ödemesini gerçekleştirdikten sonra üç çizgili menüye tıklayabilir ve menüden e, hesabın bölümüne tıklayarak hesabınızla ilgili tüm düzenlemeleri yapabilirsiniz. E, ayarlardan e, hesabınızla ilgili ayarları düzenleyebilir. Müşteri hizmetleri bölümünden müşteri hizmetlerine bağlanabilirsiniz. Amazon Prime satın almak istiyorsanız Prime üyeliğinizi buradan kontrolünü gerçekleştirebilir. Prime üyeliğinizi iptal etmek istiyorsanız yine buralardan iptal edebilirsiniz. Yani Amazon uygulamasını kullanmak oldukça basittir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.